Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dükkanımızda bulunan, şöyle gösterelim. Dükkanımızda ne bulunuyormuş? Evet, saf gümüş Sandy'yi alacağız arkadaşlar. Hemen Sandy'yi şuradan bir seçelim. Şöyle bir Sandy'yi seçtik. Şimdi Sandy'yi seçtik abi, alacağız. Sizce arkadaşlar saf gümüş Sandy almaya değer mi? Ee, onu da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Güzel duruyor. Bence gayet iyi oluyor. Arkadaşlar bu arada yıldız puanlarını biliyorum. Sizler de merak ediyorsunuz. Güç liginde e, Güç liginden almaya çalışacağım yine arkadaşlar. E, şuradan dur onu da gösterelim. Güç liginde bir de maç atalım hatta. E, şöyle bir büyücü Byron'u alacağız arkadaşlar. Güç ligine girelim. Haydi bakalım. Oo güzel. Aslında bu bölümde tam da Sandy'nin Sandy'nin bölümü ha. Sandy iyi gider buradan. Ben buradan hemen Bo'yu banlayacağım. Yok, ben banlamıyormuşum zaten. Sandy'yi alacağım abi ben. Sandy'yi alıyoruz. Ama Sandy, Sandy'yi aldık ama Sandy'nin şeyini aldık mı? Kostümünü aldık mı? Onu bilmiyorum. Şimdi inşallah almışızdır ya. Çok üzülürüm yoksa. Haydi bakalım, al bakayım Timan. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Onları da soralım. Yorumlardayım arkadaşlar. Yorumlarda sizler de. Aa, hemen Sandy'mizi alırız. Hemen Sandy'mizi alırız. Abi güzel. Çok iyi. Şimdi al onu da sen de. Abicim alabilirsin. Şöyle bir deneyelim bakalım. Sandy'mize yeni kostümümüzü alacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Aldık, aldık da şimdi on saniye sonrasında ne olacak çok merak ediyorum ya. İnşallah şeyi almışızdır. Karakterimizin kostümünü kostümlü bir şekilde görürüz ya. Bakalım. Hadi. Hadi be ya, onu seçmedik ya. Üzüldüm bak, vallahi üzüldüm ya. Ben şuradan, oy, adamlar hemen nasıl vurdu öyle? İnanılmaz. Abi ne yapıyor bizim tik? Seni alırım. Seni alırım. Seni alırım mı? Ama seni alamam ya. Seni alamam ya.
Seni alamam. Şuradan geçelim. Şuraya geldik. Tamam, çok güzel. Alırım. Tamam, ben buradan bir... Hayır, öldü. Lan içeriye gir, içeri gir tek. İçeri gir. Zaten can verecek ya. Güzel. yirmiye kadar çık-, yükseldik, güzel. yirmi dört olduk. Şöyle. Seni aldım. Hayır, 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 hayır. Neyse şu şeyi alırız. Bu arada oraya şey koydu. Gitme. Gitme Frank oraya. Frank oradan gitmesen iyiydi hacı. Şöyle bir vurabilseydik be. Abi birileri girmesi gerekiyor. Tik oradan atsana abicim sen de.
Calm down, everyone.
Haydi bakalım. Hayır. Ah be. Alırsın onu. Alırsın Tik'in kafası. Aldı Tik'in kafası.
I guess I have to do
Çok güzel. Devam ediyoruz. Şuraya gelelim. Hayır be. Hayır be. Hayır be. Nasıl ölüyoruz ya? Neyse elli sekiziz hala. Hala şansımız var. Şuradan. Şuradan bir vuralım. Abi. Neyse bastırın be, bastırın. Ya Frank var. Frank var. Umudumuz var. Abi salmayın, salmayın, salmayın. Ah be. Güzel olmadı ama neyse. Bir kez daha oynayalım bakalım. Şöyle bir devam edelim bakalım. Allah. İnternet mi çekmiyor? Ne oluyor ya? Donuyor gibi arkadaşlar. Ben de anlamadım. Neyse sekiziz hala. Hala sekiziz. Frank sen de bastır abicim ya, ölme. Ama bizim adam öldü mü? Ölmedi ama. Hadi. Abi internetle ilgili sıkıntılar var. Gerçekten de şu anda inanılmaz bir şekilde o sıkıntıyı görebiliyoruz arkadaşlar. Hadi ilerle. Abi internet ya, internet sen yapma bari ya. Zaten yeniliyoruz. Bir de internette arkadaşlar neler oluyor görüyorsunuz ya. İnanılmaz. Şöyle bir birini aldım. Birini aldım. Tamam, çok of, çok kötü oldu ya. Neyse hala öndeyiz ama. Çok güzel be. Bunu alalım ama ya. Frank sana in- inanıyorum. Of, of hayır hayır. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. elli iki elli beş adamlar öne geçti bir anda. Gel seni alırım ben. Seni alırım.
Seni alırım. Tamam. Seni patlattıracağız mecbur. Tamam, seni de aldım. Çok güzel. Ay kaçamadım. Kaçamadım ya. Neyse yetmiş üç olduk.
Calm down, everyone.
Gayet iyi. Şöyle bir aldık. Tamam, çok güzel. yetmiş beşiz. Alırız. Alırız. Ben kendimi öldürürüm, seni öldürmem Frank be. Gel buraya. Ama internet böyle olmaz internet. Aldık. Aldık bu arada ya. Güzel. Bunun gibi oynarsak ikinci, üçüncü oyunu da alabiliriz arkadaşlar. İnşallah oynarız. Bakalım ne olacak. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Hadi ya.
I just have to do stuff.
Şöyle bir geldik. Hop hop hop. Hadi hadi ölme ölme ya ölme. Güzel güzel, on bin canın var senin daha. Frank bastır abicim, sen orada dur. Onları dodge'la biraz. Güzel. İyiyiz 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 iyiyiz. Şuradan sizleri alabilir miyim? Oo, ikisini de aldım, çok güzel.
Oh, chill.
Bu arada tikciğim. Abiciğim. Hadi be, atamadım ultiyi. Ultiyi atamadım. kırk altı bu arada. kırk altıya bir oldu. Tamam, şuradan alırız. Hadi be. Güzel güzel güzel. Gir içeri. İçeri gir, içeri gir. Frank. elli üç olduk, güzel.
I just have to do stuff.
Çıkma çıkma. Dur, onu alırız. Hadi gir gir, alırsın onu. Frank vursana abicim ya. Frank ya. Şöyle ben buraya girdim. Atamadım yine ya. Yine ultiyi atamadık ya. Neyse, bizim adamlar girdi. Bu arada bayağı iyiyiz. yetmişiz. Şuraya attım. Şöyle bir... Hadi. Hadi. Hadi lan, vur bir daha. Hadi içeri gir, içeri gir, içeri gir. Güzel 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 gidiyoruz, güzel. seksen beşiz hala. seksen dokuzuz, güzel. Tamam, çok güzeliz. Çok iyiyiz, çok iyiyiz ya. İşte böyle be. Güzel. Güzel kazandık. Ve arkadaşlar şunu da soralım bari. Hem Sandy'yi soralım hem de özel özel rozeti aldık. Özel sim, oyuncu simgesini aldık. Bu nasıl sizce? Bunlar da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Güzel gibi duruyor bence. Şöyle bir Sandy'nin de e, kostümlüsünü de hemen alalım. Parıltılı falan güzel. Gayet iyi bence arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.